Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda Talisman aracımızın satışını çekeceğiz diye planlıyorduk ama çok farklı gelişmeler oldu. Kadir abi Ankara'dan, abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmail abiyle beraber, isim ne demiştin kardeşim? Selim. Kardeşi Selim'le beraber geldiler. Kapora gönderdiler. Talisman almak istiyorlardı. Şimdi enteresan gelişmeler oldu. Geldiler. Sonra Kadir abi dedi ki internette bazı YouTube videoları izlemiş. Talismanlarda Euro altılarda mı demiştin ha?
Euro altılar.
Euro altılarda kronik problemler olabileceğine dair içerikler üreten YouTuber'lar varmış. O YouTuber'ları izlemiş. Biraz tabii kafasında soru işaretleri var. Bir de şöyle bir durum var. Talisman'ı muhtemelen limit bütçeyle alıyorsun abi, değil mi? Limit bütçeyle alıyor. O yüzden acaba dedi, çok enteresan bir şekilde dedi ki Tivoli bana göz kırpıyor. Acaba Tivoli'ye yönelip de hiç mi riske girmesek gibi bir durum oluştu. İkisi farklı fiyatlarda arabalar ama artı eksileri var. Siz de bu konuda yorumlarınızı yapın. Biz de şimdi sizin gözünüzün önünde hangisini alacağımıza ya da ne yapacağımıza karar vereceğiz. Öncelikle şey olarak abi, Talisman görüntü olarak, heybet olarak, donanım olarak birçok açıdan Tivoli'den üstün.
Aynen.
Sürüş olarak mesela uzun yolda falan böyle performanslı, ne bileyim böyle viraja girme vesaire o tarz şeylerde üstün. Ama arada şöyle bir uçurum var abi. Bu araba bin iki yüz civarında, öteki yedi yüz elli civarında. O da iki bin on altı iki bin on yedi trafiğe çıkışlı. Şimdi abi istersen şöyle yapalım biz. Bu arabaların bir de içine dışına bakalım abi. Şey de yapacağız arkadaşlar. Olmadı İsmail abi ikisini de beraber sırayla sürelim. Ha bir de o şekilde bakalım. İçine de bakalım. Şimdi dışarıda Tivoli'nin içine baktık. Hep beraber Kadir abimin kararsızlığını halledeceğiz.
Görsel olarak <laughs> bu da arkadan ulaşabiliyoruz mu bagaja?
Değil mi?
Arkadan ulaşım yok abi bildiğim kadarıyla.
Değil mi? Kapalı.
Sonuna kadar uzanamıyorsun yani, değil mi? Derinlik anlamında.
Bagaj konusunda da bu üstün.
Tabii canım.
<laughs> O seksen iki bindeydi değil mi?
Evet abi. Bu kaç bindeydi?
yüz sekiz, aha, öyle bir şey.
Ha yüz sekiz binde, yüz sekiz binde.
Cam tavan değil değil mi bu?
Cam tavan abi. Açılabilen cam tavan.
Cam tavan. Tivoli'de ama yok değil mi onda? Diğerinde.
Yok. Hayır. Kadir abi ben mi süreyim sen mi sürmek istersin?
Ben süreyim mi?
Sürebilirsin değil mi? Kullanıyorsun otomatik. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar şimdi arabalarımızı test sürüşü yapacağız. Ondan sonra karar vereceğiz. <laughs> Gel.
Koltuk nasıl?
Koltuğu solda düğme abi, elektrikli. Talismanı almayı hak etmiyorsun Kadir. <laughs>
Vallahi.
Düğme dedi şey oldu abi. Yan, heh, ileri doğru kaydı.
Sürtüyor mu? Hı?
Evet abi, onlar sürter. Bunlar Renault grubunda normal şeyler abi.
Attan inip eşeğe bindin diyen adam bunları işte şey yapmaz.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Bu arabanın videosunda, Mercedes videosunda Mercedes'e biraz arkadaşlar şey atmışlar yani.
He. Bunun doluluğuna aldanıp
Ha, e, ha eşekten inmiş. Pardon, attan inip eşeğe binmiş demişler. Ya vallahi ben anlamıyorum ya, çok enteresan yani. Ne?
Şeye aldandılar abi. Arabanın doluluğuna. Anahtarsız giriş giriş çıkış bilmem.
Abi doluluk tam anahtarsız giriş çıkış benim en sevdiğim.
Gidince gidince kapının kilitlenmemesine falan filan.
Bak en sevdiğim şeylerden birisi anahtarsız giriş çıkış. Bir arabada bu varsa gerçekten benim için çok kral ama anahtarsız giriş çıkış şu anda neredeyse birçok araba yapılabiliyor. Hani dert o olsun yani. Ama yani Mercedes eşekmiş de bu atmış da. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak abim arabayı alacak belki. Durduk yere arabayı kötülemek de istemiyorum da nerede bunun sesi? Bak. Bak. Görüyor musun? Şuraya çek Eyüp.
Evet, evet.
Bak sesi sesi duyurayım. Yani şimdi durduk yere satılan arabayı da kötülettiriyorlar bana. <laughs> Bak. Bak. Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak gidip geliyor bak. Şuraya bak.
Tamam abi, fazla oynama. Ben alırsam şimdi.
Ha tamam. Ha tamam, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Yani hani demek istediğim şey şu mesela. Aynı şekilde şu kapıyı ittireceğim. Eyüp bak şu açıdan şuraya çek. Bak. Görüyorsun değil mi? Ya şimdi bunu şunun için söylemiyorum hani eksileri var. Bu buradan oynamayacak diye bir kural da yok yani. Oynayabilir, esnek de yapabilirsin ama hani yok bu eşek at meselesi. Abi malzeme kalitesi, işçilik farkı var. Tamam bu daha donanımlı, bunun artıları var, onun eksileri var falan ama eşek at meselesi değil yani. Onun kusura bakmasın kimse yani Mercedes'e laf <laughs> şey, o mavi Mercedes'e çok laf attırmak istemem yani.
Mesela kafam benim şu yukarı çarpıyor bak.
Al hadi bakalım, hadi buyur. Mercedes'te o böyle bir şey yok.
Benim bir de boyum kısa yani biliyorsun.
Ver bakayım bana, ver bakayım onu bana.
Birbirinden çok farklı yani bence.
Şimdi ver bakayım bana. Bizim bizim Mercedes'te böyle bir şey var mıydı abi?
Benim bir de
Bak kafalar neredeyse orada.
yok.
Oo Selim.
Benimki değiyor yani. Tam ortaya otursan değiyor.
Selim çıkacak şimdi neredeyse oradan yukarıya doğru.
Evet, benim sol taraftaydı.
Al.
Bak.
Al bakalım. Mesela Talisman'da dört kontrol var abi, tamam mı? Bu ekstra bir donanım bu talismanlarda. Arka teker de bir miktar açıyla dönebiliyor e, ön tarafa. Bu virajda falan destek olduğu söyleniyor. Ben daha önce çok defalar talisman aldım sattım. Belki gerçekten böyle çok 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 profesyonel sürüşlerde falan hissediyordur bilmiyorum ama ben dinamik sürüşlerde böyle çok aman aman bir fark göremedim. Onun haricinde yine böyle ekstra donanımlar var bunlarda. Head up, head up. Belki standart olabilir bilmiyorum. Şimdi bunu süreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra gideceğiz bir de Tivoli'yi süreceğiz. Karar vermeye çalışacağız ikisi arasında. Tivoli'nin artısı S U V grubunda biraz yüksek, görüş açısı falan böyle biraz daha güzel. En büyük artısı da fiyat performans oluşu. Çünkü o fiyata, o donanımda, o kondisyonda bir araba almak gerçekten çok zor. yedi yüz bandında iki bin on yedi çıkışlı otomatik seksen binde ilk sahibinden araba. Ama burada gelecek en çarpıcı yorumlar şunlar olacak muhtemelen. Yani kaldığı iki arabanın birbiriyle arasındaki farklardan daha çok arkadaşlar şey yapacaklar.
Hem segment farkı var hem fiyat farkı var.
Segment farkı var.
Şu sizin meşhur radarınız nerede radar?
Evet, radar burada abi. Tabelasını koymuşlar.
Evet abi radar kullanıyor.
Burada yetmişi geçmeyeceğiz abi. Bu arada Eyüp, Kadir abinin ilk arabası olacak biliyor musun?
Ha.
Çok severim vallahi.
İlk itibar çok önemli. <laughs>
Yani ilk arabasını alan arkadaşlar araba satmayı çok severim. Onu demek istedim yani. Söyleyemedim. İlk araba, ilk heyecan. Senin şu an kafan karma karışık, bunun farkındayım ya.
Aynen. Yani birazcık var, evet.
Ha.
Abi de ilk aşkım ilk heyecan.
Boş versene abi. Günün sonunda bir araban olacak yani. <laughs>
Bunda tabela okuma da var.
Doğru mu?
Evet abi var.
Ha.
Sen abi onlar falan donanım değil ya. Pazarlarken söyleniyor, yazılıyor da.
Tabii sen zaten görüyorsun abi.
Ha. Vay Kadir abim benim be. Sen gel. Hani Talisman'la Station Wagon C yüz seksenin arasında kalsan anlayacağım da sen gel Tivoli ile Talisman'ın arasında kal.
<laughs>
<laughs>
Kadir abi ona iten biraz herhalde limitler olmuş abi.
Tabii tabii. Limitler evet.
Evet, aynen.
Ama bana kalırsa da ben şöyle düşünüyorum abi. Arabayı alacak limiti sınırsa en azından kenarda o arabanın masrafı kadar bir parası olması lazım köşede. Özellikle bir de üst segment bir araba alıyorsan. Sıfıra sıfır biraz şey riskli bir iş.
Eski, evet.
Doğru. Genel kafa odur yani. Ama Türkiye'de bırak paramızın tamamıyla araba almayı, paranın tamamı veriliyor. Üste bir de kredi çekiliyor. Ondan sonra o araba alınıyor.
O da var evet. Hı.
Ha, o da var yani. Eskiden bu kafa şöyleydi abi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bundan on sene öncesinde en kral adam bile, parası olan adam bile parasının en iyi ihtimalle yarısı kadar araba alırdı. Yarısını arabaya ayırırdı. Hatta daha önceki yıllarda bütçemin sadece maksimum üçte birini arabaya ayırabilirim gibi bir söylem vardı herkesin dilinde.
Evet.
Ama zaman içerisinde görenek bilhassa. Ahmet'te var, bende niye yok? Ayşe biniyor, Fatma'da niye yok? Bundan dolayı biz de alalım ya, alamaz mıyız? Ömür geçiyor, ne olacak, borcunu öderiz falan filan. Buna benzer duygularla işin rengi değişti yani. Buna göre gazlayabilirsin abi.
Uzun yolda yormaz adamı.
Yormaz değil mi? Yormasın abi, D sınıfı araba ya. Öyle çok eski bir araba, yorgun araba değil. Arızalı araba değil, patlak çatlak araba değil, yormasın yani. İki araba arasında aşağı yukarı beş yüz bin lira fark var abi. beş yüz bin T L. Yani mukayese olacak bir durum yok aslında.
Yok abi.
Mercedes'e de mukayese olmaz.
Olmaz.
Yok kesin.
Ama bu Mercedes'le mukayese olmaz olur mu canım? O, o, o eşek, bu at. Arkadaşlara sistemimizi <laughs> yapalım. O yani eşek Mercedes. Anahtarsız giriş çıkış. Gerçekten insanın çok hoşuna gidecek donanımlar var yani. Mercedes onu o arabalara koymaması sinir bozucu bir şey. O konuda hakikaten Mercedes eleştiriyorum. Ben hemen birçok videolarda söylüyorum. Bu B M W F otuzlarda da böyle. Hala daha anahtarsız giriş çıkış yok. Bu nedir ya arkadaş yani? Çok atlı deve bir şey değil mi? Mata koymuyorsunuz bunu. Bu arabalar, bu markalar niye koyuyorlar bunu yani? Arabaları dolu dolu yapıyorlar. O eleştirilir ama bir yürüyen, bir sürüş dinamiği, konforu, bir malzeme kalitesi. Hani onun da önde olduğu alanlar var yani. İkisi de attır. Öyle söyleyelim. Gelecek yorum söyleyelim. Amma taktım be Sait. <laughs> Allah Allah. İki laf ettik. İki yorum yapmaya gelmiyor sana da. <laughs> Şeyi sormuşlar bir de arkadaşlar. Mercedes videosunda çok moralim bozuk, çok şey gibi demişler. Arkadaşlar babamın bir yoğun bakım olayı vardı. Allah'a çok şükür şimdi taburcu oldu. Bir hafta yoğun bakımda kaldı. Tam o yoğun bakım şeyinin olduğu zamanlarda biraz kafa allak bullak, biraz ondan şeydi.
Sola dönüyoruz değil mi?
Ha sola sol abi.
Evet. Sıra geldi Tivoli'ye. Al abicim Tivoli'ye. Bunun kliması neredeydi Eyüp? Ha şu. Aman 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 abi.
Hı, yok yok.
Nasıl döndün lan? Vallahi korkuttun beni.
Ya bu sanki daha rahat biliyor musunuz?
<laughs>
Sanki bana öyle geldi. Daha aynaları falan daha da büyük. Arkayı çok net görüyorsun.
Tabii bu daha geniş. Daha görüş alanı daha
Ya sana dedim ya işte.
Evet.
iyi.
Görüş açısı falan çok ferah bu arabanın şimdi. Arada öyle farklar var. Abi dört yüz liralık benzin alacağız. Kablosuz şarj. Şaka şaka, kablosuz şarj falan yok bunda. <laughs> Plastik. Yani insan özellik saymak istiyor ama yani olmayınca ne sayacaksın?
Sınırlı. Sınırlı ya.
<laughs> Bak Ssangyong'a laf ediyorlar tamam mı ya? Piyasası yok bilmem ne şudur budur. Tivoli kimmiş? Abi bak sen hangi arabada gördün böyle kitapçık? Allah sen şuna bir bak ya. Ne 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 oldu abi?
Abi dört yüz liraymış da.
E tamam. Ana ben özür özür dur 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 sen ne çıkarıyorsun ya? dört yüz liraymış diye. iki yüz lira vermişim. Arkadaşlar izah edebilirim. Bir dakika açıklayabilirim. Dur al abi. Tamam abi.
Sen iki yüzlük zannettin onları.
Bak hep iki yüzlük taşıyordum yanımda. Paralar şey olunca karıştı. Baksana şu kitapçıklara Eyüp. Bak görüyor musun? Gidelim şimdi var ya Maybach al böyle kitapçık bulamazsın.
Tabii daha iyi olur.
Ama ben ilk çıktığında bu trafikte benim dikkatimi çekmişti bu arabaya, baksana şuna.
De böyle. Bu şu anki araba değil mi?
Tabii canım.
Anam kırmızısı da çok daha hoş duruyormuş ha.
Tekrardan kitapçıkları buraya koyuyoruz. Kitapçıklar için torpidoda bir yer yapılmış. Bu iki arabanın fiyatını bilmeseydik. Talisman'ın da fiyatını bilmeseydik, bunun da fiyatını bilmeseydik. İki arabaya binseydik. E, Talisman'ın daha pahalı bir araba olduğunu hemen kestirebilirdik, anlayabilirdik. Ama ne kadar fark vardır diye derdik abi sizce?
Abi benim kanaatimce sekiz yüze yakın.
sekiz yüze yakın bir fark var derdik.
Evet.
İşte bu hani Kore ya biraz daha tanınmamış ya. İsterseniz aradaki fark daha da uzuyor. Yani dediği gibi sekiz yüz lira falan oluyor. Ama bence yani hemen hemen ondan kalır yanı da yok yani.
Ama abi işte
Sürüşü falan güzel, performans da güzel.
performans ona yetişemez abi. Ondan bir tık altta kalır yani. Çünkü bu atmosferik, o turbolu.
Evet.
Arabanın mesela enteresandır. Her parçası, her çukuru altına birer tane sökülebilir, takılabilir silikonumsu bir malzeme koymuşlar yani.
Yumuşatmışlar abi.
Ha.
Temizlesin.
Yani içini yumuşatmışlar abi. Bir de temizleme şansı vermişler. Hani pislik birikiyor da yıkıyorsun ya.
Ya bir de koyduğun eşya sağa sola savrulmasın, ses çıkarmasın diye.
Şöyle bakmak lazım abi olaya. Ssangyong fiyat performans arabası. Ssangyong böyle donanımlı bir araba değil. Ssangyong bunun kadar belki hacimli değil, belki kemikli değil, belki prestijli değil. Hatta prestijli hiç değil, çoğu adam bilmez Ssangyong'u yani. Git bir arkadaşa de ki Tivoli aldın he der yani. He?
Aynen öyle.
<laughs> Ne?
Bilinmedi yani.
<laughs>
Yok abi ya dediğiniz gibi yani kıyaslanmaz bu.
Kıyaslanmaz, kıyaslanmaz.
Kıyaslanacak bir şekli yok yani.
Kıyaslanmaz.
Tabii kıyaslanmaz abi.
Sadece kıyaslamamızın tek sebebi bütçemizle alakalı.
Bütçe, bütçe.
Yoksa onun dışında yok.
Tabii bütçe.
Ama mesela şu Mercedes'te belki ikisi, he, belki yok, yine Mercedes her zaman daha iyidir de kalite bunun station wagon
Tabii Mercedes'te ikisini kıyaslayabilirdik kesinlikle. Artıları var, eksileri var abi yine. Talisman'ın mesela önde olduğu alanlar var. Ee, yorumcu arkadaşların söylediği gibi her ne kadar at, <laughs> ikisi de at şey olduğu şey değil ama Mercedes'in artıları var, Talisman'ın artıları var. Abi şey mesela böyle yakın zamanda yapacağın ciddi bir harcama veya ne bileyim bir atıyorum düğün, dernek faaliyeti, bir ev alma, herhangi bir atraksiyon.
yok. Şimdilik yok.
O zaman Talisman almaktaki tek kaygımız olası bir masraf durumunda
Mer
Aynen öyle. Hı hı, aynen öyle.
işin içinden çıkamamak.
Aynen öyle. Ondan.
Karşı karşıya kalmak.
Aynen.
Mercedes'i düşünüyorum dedin ya abi, ona niye mesela niyetlenmedin? Mercedes. Hani senin
Mercedes daha fiyat olarak biraz daha yüksek.
ha biraz daha yüksek.
Ha bunda sınır zaten. O sınırın üstüne çıkıyoruz abi.
Ha sınırı. Ha sınırın üstüne çık.
Hı.
Talisman, Talisman'la aynı paraya veriyorum Mercedes'i desem.
Yoksa tabii ki yani kesinlikle.
Kafana bir üçüncü soru işareti daha takıp burada <laughs> akşama kadar oturur muyuz?
Oo, he- hemen alırım abi.
Ha?
<laughs> Hemen alırım Mercedes. <laughs>
Takıldı değil mi?
Evet abi önce şeyimizi indirebilirsin.
El freni solda.
Nerede?
El freni solda, onu çekiyorsun abi. Ha. Bak şey malzeme kalitesinin farkını gördün mü?
Aynen ya.
Şimdi bak bunun yenisine eşek dediydik. Bu nasıl abi? Şimdi bak sağlamlı direksiyonu bir gangıttırmaya çalışıyorum.
GoPro'yu takmadın mı?
Abi yok ya. Şuna bakar mısın?
Ha burada takmadım.
Yani o kıyaslanamaz abi ya. Yok ya.
Yani e...
O yorum yapan arkadaşlar neye göre yorum yaptı bilmiyorum vallahi yani.
Şimdi diğer araba burada olsaydı mavi, ona binseydi Kadir abi, onun iç malzemesini görseydi, iç malzeme kalitesini görseydi.
Aynı fiyat olsaydı.
<laughs> bir de şey olacak.
<laughs>
iki milyonda çıkıp gideceğiz herhalde böyle. <laughs> Bunun kilometresi kaçtaydı?
yüz yirmi üç bin dokuz yüz.
yüz yirmi dört bin.
Evet abi.
Aa, kilometresi de iyi yani.
İyi iyi canım, canavar gibi. Bu kilometrede gerçekten yani böyle bu temizlikte, bu kondisyonda araba bulamazsın. Şimdi siz dikkatli bakmadınız arabaya. İndiğiniz zaman koltuklarına bir bakın abi. Özellikle şoför koltuğunu inceleyin. Sol tarafına bakın şu.
Binerken baktım.
Heh, baktın mı abi?
Binerken baktım.
Bu kondisyonda C yüz seksen sınırlı sayıda bulursun abi.
Bu araç daha güven veriyor ya.
Abi vermez. Şu direksiyonu tutup şöyle gangıttırmaya çalışsan abi.
Gerçekten bak. Yok abi yok.
Sağlı sollu, sağlı sollu böyle.
Aynen.
Bak böyle böyle yapmaya çalış.
Hı hı.
Oynamıyor.
Aynen.
Oynamıyor değil mi abi?
Yok abi diğer Tivoli şeyle Tivoli'yle kıyasladığımız zaman yok.
Ya, talismanda da aynı.
Sanki onda oyuncak oyuncak tutuyormuşum gibi de.
Hani göğsü ittirdiydik ya. Bak gö şu şurayı ittirdiydim ya ben talismanda. Bak bunu ittiriyorum bak abi. Bak bütün gücümü veriyorum. Gıpraşıyor mu yerinden? Bak milim oynama yok abi. Milim oynama yok. Kapıyı ittirmeye çalışıyorum. Kapı da gitmiyor. Ses de yok. Yeni arabaların çoğunda trim var abi. Bak onu kabul ediyorum mesela. Şuraya ittiriyorsun bak. Mercedes mesela bak bu kasa. Bunda trim sesi bak buraya ittiriyorum. Hiç ses yok.
Evet.
Ama sattığımız mavi Mercedes'te şurayı ittir çıtırtı geliyordu bak yani. Yani yenileştikçe yeni üretimlerde malzeme kalitesinde bir tık şey var abi.
Biraz da yeni yeni üretimlerde
Telefon koyma aparatıymış abi ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben de uyduyla alakalı bir cihaz mı falan diye kendi kendime <laughs> ayıp dedi ya. Bütün şeyimi söndürdü benim.
Buradan dönüyorum.
Ha dönüyoruz abi. Bugün test etmek istedim. Başka arabalar var mı Kadir abi? <laughs>
Amacımız buydu zaten. <laughs> Size iyi günler.
Muhabbet olsun abi ya. Şundan güzeli var mı işte ya? Gönlüne göre.
Aynen aynen.
Seç beğen al.
Kalkışta da şanzıman farkı var.
Yok abi. Bak o gaza basıyorsun diğerinde. Geç algılıyor biraz. Bunda şak diye algılıyor hemen. Alman farklı. Gerçekten farklı Alman.
Bak mesela şimdi yeşil yandığında abi de performans olarak bak buna. Bas abi. Çekme ayağını gazdan. Bas bas, sonuna kadar bas. Sonuna kadar basmıyor.
Basamam abi.
Bas, basmıyor. Çünkü araba basarsa bundan daha fena gidiyor çünkü.
Soldaki camı kapatır mısın abi?
Nasıl abi, değil mi? Yani hepsi farklı bir yemek gibi.
Yakıt olarak bu daha fazla değil mi? İster istemez yani.
Abi kesinlikle ondan bir litre minimum fazlası vardır abi.
Vardır. Çünkü kasa da ağır ister istemez.
Kasanın ağırlığını bilmiyorum abi. Onu bilmiyorum ama bu araba performanslı bir araba ona göre.
Sanki airbag'de sanki bir şeyler varmış gibi.
<laughs> Evet, bu, <laughs> burada airbag yazıyor. <laughs> Ama bir şey yok yani. Bu arabanın da dezavantajları var abi. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Torpidosu başarısız yani, böyle küçük. Enteresan yani. Bu yapmışlar bu kadar böyle. Arabanın burnu falan var kocaman ama torpidosu ufak yani. Fakat soğutmalı bu arada. Onun yerine şurada kolçak var. Bu fena değil, o ferah. Şurada bir tane böyle sürgülü bardaklığı var. Genelde kronik bunların çoğu darmadağın olur abi, bozulur. Bunda sağlam. Sinir bozucu bir şey daha söyleyeyim mi bu arabayla ilgili? Bardaklık yok ya.
Yok.
Var tamam, var var. Burada var bir tane de. Burada bir tane var. Kardeşim bu diğer adam adam değil mi yani? Onu o nereye koyacak bardağını?
Elinde tutacak.
Adam şoförü düşünmüş abi, şoför.
E, F otuzdan önceki B M W'lerde falan şuradan basıyorsun fış diye böyle bardak koyma şey çıkıyor abi. Aklını seveyim o zamanki adamlar.
Buradan bir sonrakinden değil mi?
Ha buradan döneceğiz abi. Günün sonunda Kodiak'ı götürüyor musun abi? <laughs> Hemen yeşil yanıyorken yürüyüver abi.
Allah hakkınızı helal edin.
Ya abi ne demek ya? <laughs> Bin ya.
Araçlarınıza bindik, gezdik.
<laughs> Senin canın sağ olsun.
Gazladık.
<laughs>
Şanzımandaki farkları görüyorsun değil mi?
Değil mi? Aynen.
Duruş kalkışlardaki. İşte o da yıldız yıldız farkı.
Öyle deme abi, bu araba bu araba eşek abi, öyle deme.
O da ben kadar alınmış. <laughs>
Bunun yakıtını bir öğrenebilir miyiz yakıtı?
Yakıtını nasıl öğreneceğiz bunu?
Sanki iki üç tık yüksek gibi geliyor bana sanki.
Vallahi abi biz bin beş yüz lira koyduk. üç yüz kilometre yol yaptık. bin lira civarı yaktık ama gelişte ben Antalya gibi bir yerden bir saat yirmi dakikada geldim. Bayağı da performanslı geldim. Ama onu ölçmek lazım. İnternetten gel bakalım abi ya. Daha güzel net yorumlar vardır internette. İnternetten bakalım. Bakıyorum internetten.
Abi seni uğraştırıyoruz vallahi kusura bakma.
Ya abi ne demek ya?
Hakkını helal et.
Senin ilk arabanı alıyor olman, samimi olman, şu kararsızlık şeyini netleştiriyor olmamız. Yani burada mesela benim bazı müşteri grubu oluyor abi. Gerçekten hiç yerinden kalkmadığım da oluyor. Arabayı almaya geliyorlar. Geleceklerini biliyoruz. Buradan geliyorlar abi. Bir el kaldırıyor. Masaya gelip oturmak, bir selam verme falan yok değil mi? Bunları yaşıyoruz mesela. Direkt araba şurada, arabanın başına gidiyorlar. İki saat orada dönüp dolaşıyorlar böyle. Hani gelirsin, oturursun, bir konuşursun. Orada bakıyorlar, oraya bakıyorlar, yanına bakıyorlar. Bir açabilir miyiz falan. Açıyoruz, içine oturuyor falan.
Ya gel abi konuş.
Önce sahibiyle.
Ha mesela böyle mesela nasıl diyeyim hani böyle bir nakıs rüzgar esiyor bazen. Vallahi yerinden bile kalkmıyorum abi. Bak bugün üç dört sen desen ki şu üç arabayı da sürelim, onları da süreriz. Karavanla bir Antalya'ya gidip gelelim, onu da yaparız.
Allah razı olsun.
<laughs> O kadar ya oraya kadar çıkacağız.
Yaparız abi ya.
<laughs> Yani.
Biz iyi izlerini bıraktık ilk. <laughs>
Abi her şey samimiyet ve her şey karşılıklı bu işlerde.
Ama şu da var. Şu mu şu mu arıza yaptığı zaman hangisi incir ağacını diker onu söyle.
Arızaya bağlı.
Mercedes'lerde şöyle bir şey var. Kolay kolay arıza yapmıyor işte. Öyle bir şey var.
Evet. Mercedes'lerde trigger olayı yok abi bu motorlarda. Benim bildiğim zincir var abi. Çok uzun bir süre sonra değişim yapılıyor. Yani ağır masraf, ağır bakım olarak bakarsan yakında bir ağır bakım gözükmüyor. Bu Mercedes'in motorunda sana haber vermeden olası olabilecek olası şey çok düşük abi yani. Zincir ses yapacak, haber verecek, bununla ilgili bir şey olacak falan filan falan yani. O şeyde.
B M W vardı bir on altı biz de sattık. iki yüz yirmi beş binde daha değişmemişti.
iki yüz yirmi beş binde zincir değişmemişti ve zincir sesi yoktu arabanın. Ankara'ya doğru hep beraber gidiyor olsanız yolda Tivoli'yi aldınız diyelim ki. Tamamen sesli düşünüyoruz karar vermeye yardımcı olmak açısından. Talismanı niye almadım dersin değil mi içinden?
Kesinlikle.
Dersin. Talismanla gidiyor olsan Tivoli'yi niye almadım demeyebilirsin.
Demeyebilirim. Çünkü şu anda da benim ikisinin arasında dedim ya yedek parça problemi var. Tamam bu araba çok sağlam. Gerçekten çok güzel. Yani hatta kıyaslanamaz bile kalite olaraktan. Ama işte bir arızada benim gibi işçi bir adam.
Evet, emekçi.
Aynen yani. Tamam. Talisman.
Talisman.
<laughs> Talisman.
Son kararımız.
Ne yapalım, talisman olsun.
<laughs> Tamam oldu. Talisman olsun abi. Abi en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir.
Evet.
Bir karar vereceksin.
Artık başımıza ne gelirse abi Allah'tan.
Sen zaten talisman diye niyetle geldin.
Evet.
Burada biraz yelpazen genişledi. Eksper'e gidecek miyiz?
Ekspertiz yeni yapıldı değil mi abi?
Evet, yeni yapıldı video eşliğinde, YouTube videosu eşliğinde ekspertiz yeni yapıldı bu arada.
Evet.
Sen ne diyorsun abi?
Evraklarını
İsterseniz gidelim abi.
Evraklara bir bakalım. Ne kadar şey ne kadar?
Ekspertiz için yani.
Ya ben diyorum ki hop ona vereceğimiz parayı yakıt yaparız, anladın mı yani? Ya da ne bileyim
Lan abi çok iyi gidiyorum. Valla ben de ona vereceğimiz parayı şurada hep beraber bir şey yeriz yani. Ekspertizi vereceğim İlyas'cığım ya.
ona verdiğimiz parayı yeriz abi.
Talismanım, talismanım. Ha. Bu videoyu izlerken, evde izlerken yenge ya o Mercedes'e binip de nasıl Mercedes'i almazsın falan derse bu da mesele değil. Böyle yani evde ufak bir kriz çıktığını farz et. Hiç sıkıntı yok abi. Bir telefon kadar yakınındayız.
<laughs> Teşekkürler, Allah razı olsun.
Alo <laughs>
Ben bunları ciddiye alıyorum ha. Şey yapmayın. <laughs> Kamera var burada.
Alo, alo diyorsun abi, tamam mı? <laughs> Hemen onu hallediyoruz abi. Oldu ki buradan yola çıktınız, gidiyorsunuz. Afyon civarlarında Kadir abim bir daha bir karar şeyine düştü. Ya acaba dedi, şu mu dedi. Bak sıkıntı yok. Noter satış saati bitmeden geri dönün abi. Hangisini istiyorsanız tekrar şey devam edebiliriz.
Abi bu yaptığın kameraya oynamıyorsun değil mi abi?
teşekkür ederim.
Yo vallahi kamera oynamıyorum ya.
Abi bırak.
Yo vallahi kamera oynamıyorum. Hatta bırak mesela e, şeyi.
Ondan sonra benim başıma niye böyle şeyler gel gelir tabii.
Ha.
<laughs> Benim başıma böyle iyi niyetli olursa.
<laughs> Hatta mesela sadece Tivoli şey değil mesela. Kodiaq mesela göz kırpıyordu giderken diyelim ki. O öyle bir şey oldu. Onda da sorun yok.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Arabanın hangisinin alınacağına karar vermeye çalışırken işin özünü şu olduğunu tespit ettik. Kadir abim bizden bir araba almaya gelmiş. Gönülde bu var aslında. Ona gonduk. Ondan sonra ondan kalktık ötekine gonduk. Sonra ona gonduk. En son bilin bakalım nereye gonduk. <laughs> üç bin sekiz yüzde arkadaşlar şey yaptık. Şimdi şöyle bir durum var. Kadir abim gibi böyle samimi, teslimiyetçi, kendini çok net ifade edemeyen böyle abilerim olduğunda ben direktman böyle perdelerimi indiriyorum. Allah var, kendisi de onaylayacaktır. Şu arabayı çok cazip bir fiyata çektim. En son buna baktılar incelerken, şöyle gözlere bakarken. Ben dedim ki artık kararsızlık belli bir aşamaya gelince abi dedim buradaki hangi arabayı istiyorsam söyle, ne yapılacaksa yapayım. üç bin sekize baktı. Ee, yenge de daha öncesinde üç bin sekize bir iki kere zikretmiş. Ondan sonra bunu bir bindik şöyle sürdük baktık. Okey dedik. İçine sindi mi abi?
Şimdi her şey için çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Güzel satıştı.
<laughs> Ekspertizimize gittik. Raporumuzu aldık. Hatta onu da göstereyim. Nerede bunun abi ekspertiz raporu?
Arkada.
Şöyle. Arkadaşlar her şey orijinal, orijinal, orijinal. Ondan sonracığıma kapı içi direkt menteşe, alt kenar köşe, görünen görünmeyen yerler orijinal. Yağ kaçağı vesaire bu tarz hiçbir şeysi yokmuş. Bir tek şurada keçede bir terleme varmış. O da terletme seviyesiymiş. Bu kilometrede bu arabada normalmiş. Onun haricinde diğer hiçbir, yani bu çoğunda yağ kaçağı yazıyor mesela. Bunlarda onların hiçbirisi yokmuş. Motor kontrollerinde işte duman atma, bir şey sesi, motor sesi hiçbir şey yokmuş. Evet, bitti arkadaşlar. Bu şekilde de raporumuzu aldık. Genel anlamda içime, içinize sindi değil mi Kadir abi araba?
Her şey için çok teşekkürler.
İsmail abi içine sindi araba.
Çok sağ olun.
Nereden nereye ya? Aa, Allah çok enteresan. Evet, enteresan alışverişlerimizden birini yaptık. Kadir abi izleyen arkadaşlara şöyle senin gibi mütevazi, teslimiyetçi bir abimizden şöyle bir abonelik isteği ver de.
Kesinlikle para babasını takip edin.
Ama böyle şey değil değil mi abi yani? Sen mesela daha öncesinde bizi hep izliyordun videolarda.
Tabii ki.
Bazen böyle bazı yorumlarda görüyorum. Ben dükkanına gittim diyor, bu adam bana selam vermedi diyor.
Gerçekten Allah razı olsun.
Ne, neye göre yazmış ya?
Çok işten, çok samimi. Aslında bir iki saatte bitecek işi biz uzattık yani <laughs> akşama kadar.
Canı sağ olsun. Ben de bir sıkılganlık, bir artistik gördüm mü abi?
Yok yok. Allah bin kere razı olsun. Her şey için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben ben YouTube yokken de, dükkanım yokken de aynı esnaflığı yapıyordum. Şu anda da aynı esnaflığı yapıyorum. Değişen hiçbir şey yok. Ama bazı arkadaşlar işte herkesi memnun edemezsin diyor. Ne yapacaksın abi?
Her şeyin hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun abi. Sana da hayırlı olsun. Arkadaşlar enteresan bir alışverişimiz burada son buldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.